Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sila yoluna hazırlık yapıyoruz. Tekerleri şişireceğiz. Tekerlerin bilgisi de burada yazıyor. Kapağı açtığınızda burada yazıyor. Eğer yüklü olduysanız 2.5, 2.9. Evet. Evet, buradan da şişiriyoruz. Neredeymiş? Bakalım. Tamam, burası tamam. Öbür tarafa. Arka tekerler birazcık daha fazla istiyor. Tabii ki tekerlerimizi de önce kaldırdık. Bir şey batmış mı diye böyle çivi falan kontrol ettik. Çok şükür tekerlerimiz düz, güzel. Elimizden geleni yapıyoruz. Gerisi takdir ilahi. Tekeriniz varsa bunu da kontrol etmenize fayda var. Bunların basıncı değişik oluyor. Bu mesela 4.2 bardan basılıyormuş. Onu yapacağız. Bayağı bir hava girdi. Göründüğü gibi senelerdir kullanılmıyormuş. Tamam, bu da tamamdır. Görüşmek üzere.